Selam arkadaşlar, Zeynep'in Çeyiz Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, uzun zamandır e, video çekmiyorum ama kısa bir video çekeceğim sizlere. E, o da ben böyle sürekli renkli ziller çalışıyorum. E, yani genelde e, <laughs> yaptığım işler hep renkli oluyor. Müşterilerim renkli istediği için. Şimdi sürekli bana ip no'ları soruluyor. E, sürekli ip no'su sorulduğu için ben de e, akılda kalması ve kalıcı olması anlamında bir video çekmek istedim. Şimdi sarıdan başlayan şöyle bir sarım var. Evet arkadaşlar, kızım geldi, bir şey söyledi. Gitti. Şöyle bir sarımız var. Ben bu sarı e, zilde bu sarıyı çok çok sevdim. E, genelde en çok kullandığım sarı bu ipekte, oyalı suni ipekte. Çiçeklerin tohumunda olsun, herhangi bir sarı çiçek istiyorum dedikleri zaman genelde kullandığım renk bu. Şöyle göstereyim. yedi yüz elli bir sarımız. Şöyle sarıyı bir çekelim. Şimdi sırada mürdümümüz var. Aslında rengi çok daha açık. Yani çok açık derken daha güzel. Ama e, fotoda, yani pardon <laughs> videoda fazla gözükmüyor. Biraz heyecanlıyım. Uzun zaman oldu çünkü biliyorsunuz video çekmeyeli. Bunun da no'su altı yüz otuz dört. Şu şekilde göstereyim. Şimdi şunu da çekelim. Şöyle bir, hatta elime almayayım ben. Şöyle tatlı bir turkuazımız var. Şu turkuaz renginin no'su altı yüz, pardon iki yüz altmış bir, altı yüz ne? Gerçekten bayağı heyecanlıyım. Böyle iki yüz altmış bir bunun no'su çok çok güzel bir renk. Şöyle bir rengim var. Lila ve mor arası bir renk. Ee, yani çok tercih ettiğim renklerden biri yine. beş yüz otuz üç. Bunlar dört katlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok pardon. Şöyle bırakayım. Şimdi şöyle bir şeker pembesi. Açık bir renk. Böyle, yani şeker pembesi tatlı bir renk. İp no'muz da yetmiş beş. Bugün ipler elimde durmuyor. Demek ki bu işin devamı gelecek bana. <laughs> Daha yapacağım demek anlamına gelir. Şöyle şey, e, bir de telefonu elimde tutuyorum ya, birazcık şey oluyor. Kaymalı. Şöyle e, fuşya bir pembem var. Çok güzel, göz alıcı bir renk. Şöyle göstereyim. Onun da no'su yedi yüz yetmiş dokuz ve yeşilimiz. Şöyle bir ekranı uzaklaştırayım hafif.
Şöyle güzel bir yeşilimiz var. Şöyle göstereyim. Bunun da nosu yedi yüz yirmi sekiz. Evet, ben burayı biraz karıştırmış olabilirim <laughs> birbirine. Ee, yine de ekranda gösterdiğim için siz rahatlıkla anlayacaksınız. Yani birazcık heyecanlıyım arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Şöyle çevireyim. Şimdi bunlar böyle tatlı tatlı karma karışık bir şekilde bu yazmamıza takılacak. Bir de şunu söylemek istiyorum ben. <laughs> Ütü de yanımdayken göstereyim. Şöyle. Ee, şimdi arkadaşlar benim ütünün şöyle bir altlığı var. Koruma. Ee, tabanını yakmıyor bu şekilde. Aslında altını bir görseniz altı çok eski bir teflonu bile kalkmış bir ütü ama e, neredeyse yaklaşık on yıldır bundan kullanıyorum. Bu ikincisi. Bu olduğu zaman ütü e, yakmıyor. Eski bir ütüm. Gördüğünüz gibi bakın bayağı bir eski, geçmiyor oralar artık, hani yıpranmış. on dört yıllık bir ütü bu. Şimdi zil yaptığınız zaman eğer ki e, şu başlarını düzgün yapamıyorsanız çakmakla da pardon çakmakla da netleştireyim biraz. Sanırım netleşti biraz. Çakmakla da olmuyorsa şöyle bir açık renkte göstereyim. Yapacağınız işlem, ütüyü fişe takıyorsunuz. Sadece benimki yanmaz olduğu için mi yapıyorum bunu? Sizinki yakar mı yakmaz mı bilmiyorum. Ütünüzün ayarının derecesine bakarsın. Tohumunu eklemeden önce şu şekilde yapabilirsiniz. Sadece yapacağınız işlem bu. Ütülemek. Eğer ki düzgün duruyorsa gerek de kalmaz. Ee, iki elinizle bu şekilde, mesela ben birini telefon tuttuğum için gösteremiyorum. Bu şekilde sürtebilirsiniz. Ütü sıcak, fişte takılı bir şekilde. Çok fazla değil. Böyle yapıp bu şekilde çekip kaldırabilirsiniz. Hani e, bu şey için söylüyorum. Şu uç kısımlarını herkes düzgün yapamaz. Hani dik durmaz. O yüzden dik durmasını istiyorsanız e, şu tohumlarını takmadan önce, geçirmeden önce bu işlemi mutlaka yapın. Ama tohum yaptıktan sonra yapmayın. Evet, size söyleyecek olduğum fikirlerim bu kadar. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.